Küçük bir polis çevirmesine girdim de. Herkese merhaba arkadaşlar. Cardo Spirit intercom modelinin kullanıcı deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Yaklaşık 1,5 senedir ben bu interkomu kullanıyorum. Ve gayet memnunum. Bunun dışında 4 tane tabiri caizse Çin malı dediğimiz interkomlardan kullandım. Yani kiminin hoparlöründen memnun kaldım, kiminin mikrofondan, ama ikisi bir arada hiçbir zaman denk gelmedi. Scooter kullandığım için yani yaptığım hız da belli. Sonuçta 80-100 kilometreyle gidiyorum maksimum. Ama bu hızlara çıktığınızda hiçbir zaman ses duymuyorsunuz. Yani en azından benim aldığım modellerde yani 60'tan sonrası yoktu benim için. Hoparlörlerden hiç ses alamıyordum. En son araştırmalarım sonucunda Cardo Spirit'te karar kıldım. İyi ki de bu modelde karar kılmışım. Yani 1,5 senedir beni hiç hayal kırıklığına uğratmadı. Hiçbir arıza vermedi. İlk başta size bataryasını söyleyeyim. Ben yaklaşık haftanın 4 günü 2 saat 3 saat günde, yani 12 haftada 12-13 saat aktif olarak motor kullanıyorum. Ve yaklaşık bana 2-2,5 hafta kadar çok rahat yetiyor ki ben her 2 saat aktif olarak kullandığımda müzik dinliyorum. Eğer kız arkadaşım varsa aktif olarak interkomla hep açık, yani devamlı konuşuyorum ve yaklaşık 2-2,5 hafta, haftalık 12-13 saatten yani bayağı yetiyor yani. Yani bir ayda bir kere falan şarja takıyorum. Tuş kombinasyonundan bahsedecek olursak eldiven var elimde. Çıkıntılı olduğu için tuşlar çok rahat erişebiliyorsunuz. Yani ön tarafta cihaz eşleştirme, arka tarafta kısa yol Siri ya da Google Alexa butonu, yukarı ve aşağıda da ses açma kısma butonları mevcut. Çıkıntılı olduğu için hiçbir zaman hani bu tuş neydi, şu tuş neydi diye aramak zorunda kalmıyorsunuz. Gayet güzel bir tasarım. Çok pratik, 4 tane tuşu var zaten. Yağmur ve suya dayanıklı. Birçok yağmurda sürüşüm oldu. Bu Spirit modelleri sadece bir interkomla eşleşiyor. Yani siz ve artçınız olarak duo paket alırsanız bir interkomla eşleşiyor. Universal cihaz diğer interkomlarla da eşleşebiliyor ama sadece dediğim gibi bir cihaz 1+1 şeklinde çalışıyor. Grup sürüşleri yapıyorsanız size pek uygun olmayabilir ama şöyle bir alternatif geliştirdik biz. WhatsApp sesli sohbet grubu açıyoruz. Sesli sohbet grubundan işte kaç kişiyle sürüyorsak, atıyorum 4 kişi 6 kişi, herkes grup sohbete dahil oluyor. Grup sohbetten telefonunuzun çekim gücü iyi ise Gayet verimli bir konuşma oluyor. Yani kesilmiyor. Bu arada menzil 200 metre ama şimdi sizin şehir içinde dolaşmanızla kırsalda, yani açık yolda dolaşmanız arasında çok fark var. Binaların olduğu, yani şehir içi tabir edilen sokaklarda dolaştığınız zaman bu yaklaşık 50 metrelere kadar düşebiliyor. Bunu birebir test ettik. Yani kopmalar yaşanıyor ama otomatik olarak da geri bağlanıyor. Eğer önünüz açıksa, yol açıksa ve bina yoksa, yani otoban E5 gibi bir yerdeyseniz, fazla frekans yoksa etrafınızda yaklaşık yani 120-150 metre civarlarına kadar çekiyor. Ondan sonrası yavaş yavaş kopmalar yaşanabiliyor. Bunu ben alırken çok araştırdım, özellikle şu özelliği, aynı anda müzik dinleyip aynı anda konuşabiliyor muyuz diye. Arkadaşlar Spirit, yani diğer intercom modellerini çok bilmiyorum ama Spirit modelinde en azından böyle bir özellik yok. Aynı anda müzik dinleyip aynı anda konuşamıyorsunuz. Aynı anda müzikten kastım, bir kişinin telefonunda çalan müziği iki intercom'a paylaşıp aynı anda konuşamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Artçı'nın interkomu kendi telefonuna bağlı. Benim telefonum benim interkomuma bağlı. Ben kendi müziğimi açıyorum. Artçım kendi müziğini açıyor. Aynı anda konuşabiliyoruz. Bu şekilde yani ayrı ayrı müzikler dinleyebiliyorsunuz. Tek telefondan aynı müzik ve aynı interkom bağlantısını sağlayamıyorsunuz. Bunu ben alacağım zaman YouTube yorumlarında da çok sordum. Benim dışında soranlar da çok vardı. Evet, var böyle bir özellik diyorlar ama hani ben bulamadım demeyeceğim. Yabancı forumları çok fazla araştırdım. Cardo'yla iletişime geçtim, mailleştim ve böyle bir özelliğin olmadığını söylediler. Dediğim gibi siz kendi müziğinizi açacaksınız, artçınız kendi müziğini açacak. Birlikte konuşup farklı müzikler dinleyebilirsiniz. Paylaşımlı müzik ve paylaşımlı interkom aynı anda olmuyor. Diğer interkomlarda oluyorsa yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Ben de bilmiş olurum. Çünkü piyasada o kadar çok interkom modeli mevcut ki tek tek hepsini araştıramıyorsunuz. Universal bağlantı diğer interkomlarla çok rahat eşleşiyor. Arkadaki eşleştirme butonuna sadece 2 saniye basılı tutuyorsunuz eşleştirme modunda. Diğer arkadaşınız da eşleştirme modundaysa direkt bağlanıyor. Hiçbir problem, yani takılma olsun, eski artçıma tekrardan bağlanayım problemleri yaşamıyorsunuz. Bazı interkomlar çünkü şöyle oluyor. Siz farklı bir interkoma bağlanıyorsunuz.
Ondan sonra tekrar artçınızın interkomuna bağlandığınızda hata veriyor, bulamıyor, bağlanamıyor. İşte telefondan, Bluetooth'tan kaldırmanız gerekiyor. Bunda öyle bir şey yok. 2 saniye eşleştirme butonuna basılı tuttuğunuz zaman karşı tarafın interkomda eşleştirme modu açıksa direkt bağlanıyor. Bu kadar basit. Ses yüksekliği üstünde gelen hoparlörler 32 milim gayet yeterli. Dediğim gibi 110 km süratlerde bile çok net duyabiliyorsunuz. Baslar çok kuvvetli değil ama müziği çok net duyabiliyorsunuz. Mikrofon keza çok kaliteli. Bazen motordayken konuşmam gerekiyor. Arkadaşlarımı arıyorum. İşte diyorum yoldayım, geliyorum vesaire. Motorda mısın diyorlar. Yani motorda olduğunuz fark edilmiyor. Ses izolasyonu mikrofonun çok iyi. Ses izolasyon modu var. Bunu da belirteyim mikrofonlarda. Ama şöyle bir problem var ses izolasyon modunda. Gecikme yaşanıyor. Ses izolasyon modu aktifse. Yani yaklaşık söylediğiniz bir saniye sonradan geliyor. Ve bu bazen problem olabiliyor. Çünkü devamlı ya ne söyledin ne söyledin diye sormak zorunda kalıyorsunuz artçınıza. Çünkü mikrofonun ses izolasyon modundan çıkıp normal moda geçmesi biraz gecikmeli. Bunda bir problem var. Belki yazılımla düzeltilebilir bir şey, bilmiyorum. Ama biz zaten kullanmıyoruz. Kullanmamızın sebebi de kapalı kask kullanıyoruz zaten. Hani rüzgar almıyor mikrofonlar. Normalde açık kasklarda mikrofon buraya denk geldiği için rüzgarı çok alıyor. Ama biz kapalı kasklar kullandığımız için rüzgar performansı yani sıfır denilebilecek kadar az, hiç yok diyebilirim. Gayet tatminkar ses yüksekliği var. Tuş kombinasyonları, tuşların yerleşimi ve çıkıntılı olması bu yan tarafta çok güzel dizayn edilmiş. Batarya süresi gayet tatminkar. Gayet uzun bir batarya süresi var. Yaklaşık ayda dediğim gibi bir kez şarj ediyoruz. Ve aktif kullanmamıza rağmen bu batarya sürelerini alıyorum. Yani intercom aslında burada duran bir aksesuar değil. Intercom sizin aslında hayatınızı kurtarabilecek, emniyetli sürüş yapabilmeniz açısından gerçekten değerli bir şey. Çünkü devamlı telefona bakmıyorsunuz. İşte kim aradı, kim mesaj attı, işte telefonu çıkartayım, şu sağda durayım, işte navigasyonda ne tarafa dedi, sağa mı döneceğim, sola mı döneceğim olayı yok arkadaşlar.
Navigasyondan sesli yönlendirmeyi duyabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız mesaj attığında mesajı eğer Siri ya da Google Alexa'da açıksa sesli okuma, mesajı size okuyabiliyor, yanıt verebiliyorsunuz. Arkadaki Siri ya da Google Alexa hangisini atayacaksınız bilmiyorum. Kısa yol butonuyla işte arkadaşımı ara, yani ne bileyim annemi ara, babamı ara gibi komutlar verebiliyorsunuz. Biri aradığında işte sesli olarak ismini size söylüyor. İstiyorsanız cevaplıyorsunuz, istiyorsanız cevaplamıyorsunuz. Yani her ayrıntı düşünülmüş. En ince ayrıntısına kadar düşünmüşler. Piyasada alabileceğiniz en iyi interkomlardan bir tanesi. Güncel bir cihaz. Alınabilir. Ama dediğim gibi artçılı sürüş yapıyorsanız alınabilir. Grup sürüşler yapıyorsanız çok tercih etmeyin. Bizim gibi öyle ara sıra grup sürüşü de yapıyorsanız işte WhatsApp sesli sohbete mahkum kalabilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı, yani daha çok interkom bağlantısı olan modellere yönelebilirsiniz. İnşallah yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. En azından bu modeli alacak arkadaşlar için. Eğer eksik olduğumu düşündüğünüz konular varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim de aklıma gelmeyen şeyler olabilir. Ben tekrardan yorumlarda açıklamaya çalışırım. Çünkü çok fazla özelliği var. Ben genel olarak en aktif kullanılan, en belirgin özelliklerinden bahsetmeye çalıştım size. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.